ELAZIĞLI gazeteci Abdurrahman Fırat, Aydın'da gittiği bir haber esnasında darp edildi. Darp raporu alan Elazığlı gazeteci saldırganlardan şikayetçi oldu. Aydın'da çalışan Elazığlı gazeteci Abdurrahman Fırat gittiği bir haberde darp edildi.
Kalkma, kalkma, kalkma. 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 Tamam, ambulans çağır abi.
Çağır o adamı, çağır. Gelsin. Çağır o adamı, çağır gelsin.
Abi gelse ne olacak? Siz ne istiyorsunuz?
Tamam, ben suç duyurusunda bulunacağım.
Siz bulunsanız ne olacak?
Komiserim vallahi suç duyurusunda bulunamam.
2 gün sonra almak zorunda kalacaksınız zaten ya.
Edinilen bilgilere göre gazeteciler Abdurrahman Fırat'la Aziz Özden, Uğur Eser ve Yusuf Konrat trafik kazası ihbarı üzerine bölgeye gitti. Olay yerinde bulunan kazazedeler gazetecilere saldırarak darp etti. Saldırganların gazetecilerin telefonlarını gasp edip tehditte bulunduğu öğrenildi.
Uzatma ya. Sen köylü telefonda çekme. Git kardeşim. Git.
Temas etmeyin abi. Temas etmeyin.
Bak kardeşim.
Tamam, temas etmeyin.
Ya ortam ne yapacaksın ya?
Tamam gel. Biz gazeteciyiz abi, itme.
Yürü şuradan ya. Uğur. Yazıklar olsun.
Yaralanan gazetecilerden Abdurrahman Fırat sağlık ekiplerince Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Diğer 3 gazeteci ise kendi imkanlarıyla hastaneye başvurdu. Tedavilerinin ardından 4 gazeteci de taburcu edildi. Darp raporu alan gazeteciler saldırganlardan şikayetçi oldu.